Selamlar, ben Silves. Bugün Gorgon oynuyoruz. Ve bugün bir şey fark ettim arkadaşlar. Kostümü alabildim. İlginç bir şekilde. Keşke bunu başta gösterseydim. Ama kostümü alabildim. Ya Gorgon çok alışık olmadığım, çok sevmediğim, ya çok sevmediğim demeyeyim de çok alışık oynamadım, çok oynamadığım bir karakter. Kendisi örümcek adam vari. İşte burada skill'lerini gösteriyorum sizlere. Oyun oynarken ses kaydı da aldım aslında ama fark ettim ki ben mikrofonu kapatmışım. Şu anda kontrol ediyorum. Evet. Mikrofonum açık. Herhangi bir sorun yok. Güzel. Üstüne ekleyeceğiz ses kaydını. Karşı takım iyi. Güzel. Karakterin özellikleri. Mimik. Mimiği pek anlamadım. Oyun oynarken de bahsediyorum. En sona doğru ne işe yaradığını biraz biraz böyle anlamış gibi oldum. Ama çok da önemli değil. Ve Gorgon. Ve avcılarımız.
You are Gorgon. Your web snare fires a sticky net at your enemies, while your acid spit sprays a pool of poison all over them. Your spider traps lie in wait, grabbing and running off with unwary hunters, while your mimic tricks them into engaging with your clone before exploding.
Burada karakterle ilgili bilgi veriyor ablamız. İşte mimik özelliği ne işe yarıyormuş, diğerleri ne yapıyor, ne nasıl gibi gibi gibi.
Fight early and often, but first get away from the drop zone. You must kill and eat wildlife to gain armor and evolve.
Tabii ben burada bir şey fark ediyorum. Duvarda asılı kalabiliyormuşuz. Şimdi birazdan ona da geleceğiz. Oynarken tepkilerim başta daha güzeldi tabii ama işte sesi kaydetmeyi unutunca, oyun sesi var tabii. Kendi sesimi kaydetmeyi unutunca böyle sıkıntılar olabiliyor. Bak burada asılı kalıyorum. Abi bu çok iyi bir özellik ya. Dedim fark edemediler, öyle çöktüm. Önümden gideceklerdi. Bunu birkaç defa denedim, yapamadım. Meğersem şu an fark ediyorum. Space tuşuna basılı tutmam gerekiyormuş. Tabii işte. Karaktere pek hakim olmadım ben. Tabii bilgim var skill'leri konusunda ama çok da şey değildim. Yine besleniyoruz. Etrafta gezmeler falan. Hem bu Spider-Man olayına alışmaya çalışıyorum bir nevi. Bildiğiniz artık bu haritada 3-4 defa karşılaşmışsınızdır. Oyunun başında anlaşma imza attı. İşte anlaşma dedim de şey. Yani biz bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunun böyle şeyleri var. Kabul ediyor musun gibi. Bu daha önce yoktu. Galiba minik bir güncelleme gelmiş. Sanırsam oyun yakın zamanda böyle bir ataklara başlayacak. Çünkü Discord sunucusu bayağı aktif. Bakın ne güzel. Abi çok iyi ya. Şurada bak beni fark etti. Tabii bu bot. <clears throat> Gerçek bir insan olsaydı fark etme ihtimali yani azdı diyeyim.
Monster trap.
Hani tamam, kocaman bir tarantula ve peygamber devesi karışımı. Burada biraz geriliyorum. Çünkü daha hiç evrim geçirmemişim. Biliyorsunuz fokusunu kime yapacağımı. Tabii ki de healer'a. Healer'ı düşürmeye çalışıyorum. Hunter'larda bir healer bir de şey oluyor. Support oluyor. Support'larda genelde böyle kalkan malkan vari şeyler veriyor. Şu an Craven'ın üzerinde gördüğünüz gibi. Abi 4'ü kullanmıyorum. Mimik olayına hala aşina değilim. Sanıyorum ki mimiği ileri doğru atlıyorum.
Hunter down.
Ondan sonra bir şeye basıp geri geliyorum falan. Saçma bulmuştum. Biraz sonra denemeye başlayacağım zaten. Mimiği de görürsünüz.
Dome coming down.
Tabi burada biraz çöküyorum. Ben bakıyorum ki evrim bile geçirmeden bunları güzel bir tokatlıyorum. Bir keyfe geldim burada tabii. Şu kusmuk olayı var ya, şu zehirli atık olayı baya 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 iyi.
Hunter down.
Yani oynamadan önce karakter canavar nasıl diyeyim size, 10 üzerinden 4 gibiydi. Ha, oynarken öyle duvara asılma olayı cartı curtu görünce yani bir 8'e çıktı birden, bir 2'ye katladı kendini. Burada 4'e bastım. 4'ün ne işe yaradığını anlamaya çalışıyorum. O 4'e tekrar basınca patlıyormuş meğerse. Evrim geçiyoruz. Evrim geçirme mantığını yani hani yine böyle tipik böyle değil de böcekler nasıl yapar?
The monster has evolved.
İşte unuttum adını abi ya. <clears throat> Neydi ya onun adı? Düşünüyorum şu an. O kadar az bahsettiğim bir şey olunca. Deri değiştirme diyeceğim ama yılan değil ki bunlar. Yani kabuk değiştirme diyeyim. Hani kabuklarını bırakıyor. Tarantulalar mesela kabuklarını bırakır büyümek için. Veya eksik ayağı varsa bir sonraki kabukta yeni ayak çıkar gibi gibi gibi. Hani bunlarda bir kabuk değişimi gibi olsaydı, böyle kendi ardına arkasına bir şey bıraksaydı. Ben burada bakın bunu deniyorum. Tabii bilmediğimden boşluk tuşuna tekrar basılı tutmuyorum. Boşluk tuşuna basmam lazım. Unutuyorum bunu. Ha diyorum ki adamlar buradan altından geçsin, beni fark etmesinler bak. Şu mantık bu, şu an yapmaya çalıştım. Tabii beceremedim. Ne yalan söyleyeyim. Ama size söyleyeyim, şimdi o attığınız space'i bir defa zıpladınız o tava doğru, duvara doğru.
Dome ready.
Space'e basılı tutarsanız duvarda asılı kalıyorsunuz. Karakter güzel. Bilmiyorum, assassinlik yapmaya çalışabilirsiniz. Bir Wraith kadar hoşuma gitmedi açıkçası ama yani gene bu özelliğinden ötürü farklı farklı şeyler denenebilir. Dediğim gibi bir 4'ten 8 puana çıktı gönlümce.
Ha biliyorsunuz kaça kaça oynuyorum. Bazı arkadaşlarım diyor ki ya böyle oyun mu olur kaça kaça. Ya kardeşim istiyorsan birinci seviyede savaş dur. Senin oynayış biçimine bağlı. Senin oynayış haline bağlı. Şimdi pek bir şey diyemem. Leziz leziz. Bayağı güzel. Hop. Yani eliyle atıyor bir de. Abi sen Peter Parker mısın? Map tasarımları falan. Ya bilmiyorum. Bunu hep söylüyorum ama hoş. Abi sanki birazcık daha böyle şekillendirilir. Ah şu oyunu bir tam adam akıllı açsanız da hani kozmetik mozmetik ekleyerek para kazanmaya çalışsanız. Yani oyun içi parayla değil de. Hani bir şeyler sağlamaya çalışsanız, ne bileyim yeni bir canavarlar falan getirseler hani. Ya böyle bir sürü oyun var arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Geliştirici firmaların bıraktığı veya yayıncı firmaların bıraktığı bir sürü oyun var. Mesela EA'in bildiğim bir oyunu var. Lord of the Rings'in, World of Warcraft gibi, World of Warcraft değil, Warcraft 3 gibi bir oyunu var abi. Yani sen bu oyunu neden kapatıyorsun abi? Age of Empires 2 hala satılıp ve satılıyorsa ve hala oynanıyorsa, 3'ü hala oynanıyorsa yani neden? Ha büyük ihtimal bir anlaşmalar falan bir şey olmuştur ama hani onu bile gidiyorsun abi oynamak için bin bir türlü yola başvuruyorsun. Burada devam ediyorum. Bu arada şu an kostümlüyüm arkadaşlar. Oyunuma hiç kostüm almaya girdim ve aldım ve para eksilmedi. Önceden kostüm alsam bile hiçbir şey yapamıyordu yani. Aldı gözüküyordu sadece ama oyun içinde normal haline dönüyordu. Bu Dingoş abiyi dövüyoruz. Tamam, yutalım seni abi, tamamdır. Yani ne oluyor abi, böyle içinden içine eriyor musun? Kabuk değiştir de rahatlayalım biz de ya.
The monster has evolved.
Burada aside veriyorum. Yedik. Ya şans. Güzel, ayağıma da geldiler.
Monster dove.
Çok da iyi oldu.
The relay is vulnerable.
Şimdi duvardan duvardan asılı kalmaya çalışıyorum tekrar burada.
Get in range.
Beceremiyorum çünkü oynadıktan sonra aklıma geliyor. Ah ilk ses kaydı. Yani orijinal ses kaydı olsaydı çok daha eğlenceli olurmuş ama olur böyle hatalar, şimdi ne yapalım? Hiç umurumda değiller. Üçüncü seviye olmuşlar. Buradan neyi deniyorum. 4'teki özelliğini. Aralarına girip patlamaya çalışıyorum ve pek tatmin olmuyorum. Hasar vermişim evet. Bu neydi şimdi ya? Öyle kocaman şeyden minicik. Abi en efsane skill'i bu işte.
Ölümcül ya. Mimi'yi geri yolluyorum tabii her zamanki. Bum. Nasıl örnek verebilirim ki? Örnek vermek lazım. Mesela Mimi'nin özelliği Nocturne'le kendini patlatan bir kurt var. Hani benzemez de o kendi de ölüyordu da. Bu da sonuçta kopyasını patlatıyor. Ama neden yani, ne alaka?
Hunter down.
Kopyası fark etseniz böyle kabuk gibi bir şey.
Dome coming down.
Asit bayağı güçlü. Öyle asit bayağı güçlü. Direkt sadece asitle bile oynanabilecek derece ya. Burada tekrar Healer'a dönmesinler diye çaba sarf ediyorum. Buna bak abi.
Hunter down.
Bu oyunu çok uzatmıyorum. Mesafelerini koruyorum ki gitmesinler diye. Yiğit zaten giderse ikisini de kaldırır. Abi.
Relay shield activated.
Kusan karakterler niye böyle oluyor ya? Dead by Daylight'ta da biliyorsunuz kusan bir ablamız var. Katil kendisi. O da böyle tam 12 kanlı sümük olunca insan deli ediyor.
Hunter returned to the dropship.
Evet, winimizi aldık abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gene herhangi bir bilgi, herhangi bir şey olursa sizlere bildiririm. O vakit görüşmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi ve cart curt unutmayın diyorum. Ama keyfiniz bilir. Öpüldüğünüz sağlıcakla kalın. Kendinize iyi kalın. İyi bakın. Bay bay.